Bu hikaye Osman Hamdi Bey'den ve onun en meşhur eseri olan Kaplumbağa Terbiyecisi tablosundan esinlenerek yazılmıştır. Zekiye Hanım'ın robot kaplumbağalarının öyküsü, küçük metal parçalarını büyük mucizelere dönüştüren tutku ve kararlılığın gücünü anlatıyor. Bize gizli yeteneklerimizi kucaklamamızı ve hayallerimizi gerçeğe dönüştürmemizi hatırlatıyor. Zekiye Hanım'ın bahçesinde başlayan bir maceraya hazır olun. Bir zamanlar bilgeliği ve sıra dışı hobileriyle tanınan Zekiye Hanım adında yaşlı bir kadın yaşarmış. Zekiye Hanım'ın en büyük tutkusu, kimsenin dikkate almadığı atık metal parçalarından şaşırtıcı robotlar yapmaktı. Bu robotlar kaplumbağa biçimindeydi ve parlak metallerle bezeli, her biri kendine has birer mekanik harikaydı. Zekiye Hanım'ın robot kaplumbağaları, onun neşeli komşuları olan köy çocuklarının en büyük eğlencesi olmuştu. Her sabah Zekiye Hanım, robot kaplumbağalarını eğitmek için evinin arkasındaki geniş yeşil çayıra çıkardı. Elindeki uzun süslü bir çubukla nazikçe onlara yönergeler verir. Robot kaplumbağalar da onun talimatlarına büyük bir dikkatle uyardı. Çocuklar bu gösteriyi izlemek için her gün erkenden gelir, çimenlere oturup hayran hayran Zekiye Hanım'ın robotlarını izlerlerdi. Bir gün Zekiye Hanım köye gelen bir mucit ile tanıştı. Mucit, Zekiye Hanım'ın yaratıcılığından çok etkilenmiş ve onunla birlikte çalışmak istemişti. İkili birlikte çalışarak robot kaplumbağaların daha da yetenekli hale gelmelerini sağladılar. Artık robot kaplumbağalar müzik yapabilir, dans edebilir ve hatta küçük sihirbazlık numaraları gösterebilir hale gelmişti. Zekiye Hanım ve Mucit bu robot kaplumbağaları köyün dışına, diğer kasaba ve şehirlere de götürmeye karar verdiler. Çocuklar da bu macerada onlara eşlik etti. Her yerde büyük küçük herkes Zekiye Hanım'ın robot kaplumbağalarına hayran kaldı. Onların şovları sevinç ve merakla dolu gözlerle izlendi. Ve böylece Zekiye Hanım'ın robot kaplumbağaları sadece bir köyün değil, tüm dünyanın sevgilisi oldu. Zamanla Zekiye Hanım'ın robot kaplumbağalarının hikayesi köyün çocukları tarafından masallara dönüştürüldü. Robot kaplumbağalar çocukların hayal gücünü genişleten, onlara ilham veren ve dostluk, işbirliği, yaratıcılık ile sabrın önemini öğreten simgeler haline geldi. Ve Zekiye Hanım, o her zaman olduğu gibi yeni harikalar yaratmak için atölyesinde çalışmaya devam etti.